Bugün C S G O'ya gelen dev güncellemeyi oynayacağız. C S G O oynayacağız. E, Konami çok güzel bir oyun yapmış. Bozmayanın annesini.
Ya ne alaka, ne alaka ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage, o bıçağı ters çevir, götüne tak.
Shut the fuck up, please.
<laughs> Okey.
Or did you did you talk in English, man?
Okey okey, let's go.
Dolduruyorum.
Oh my God. Şimdi hmm, ben şu an gizli bir frekansla konuşuyorum. Ee, bu aslında e, C S G O iki bin otuz bir yılında çıkacak C S G O, C S G O iki olarak geçiyor.
Hızlı ol.
Ee, aramızda kalsın.
Bir düşman kaldı.
Üf, ne? Reis, o silahı ters çevir, götüne sok.
Düşünüyorsun Ertem Bey? Ya Sertaç, yeter be kardeşim ya.
Bela. Ace, Ace yerine bela mı yazıyor artık C S'de?
Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin.
Düşünüyorsun Ertem Bey? Ya Sertaç, yeter be kardeşim ya.
Bomba gibiydin kız. Kim tutar seni?
Kız bomba gibiydin kız. Kim tutar seni? Bak, aldın ya ultiyi. Açmıyorsun. İlk önce biraz bekliyorsun. Ananı sikeyim, altıma sıçtım. <laughs> Arkadaşlar e, ben şu an C S'de e, şey oynuyorum. Recep Tayyip Erdoğan adlı bir karakteri oynuyorum. Şimdi onun özel skilline bakacağız.
Bakın şimdi.
You know the Ottoman Empire? Ya fuck me.
Son oyuncu.
Spike olmuş bonbonun ismi. Brawl Stars'taki Spike mı?
Bir düşman kaldı.
Bir daha olmasın.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece. Neyse, yeter herhalde ya.
Hayda. İki tane taşşağım kalmış sadece. Neyse, yeter herhalde ya. Siz benim neler sik Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? You know Ahmet Kaya guys, so beautiful singer. Just listen his Siz benim Listen this. Nereden bileceksiniz? Um, did you um, did you mute me? Please open my mute and let's listen our beautiful song. No. Okay, but just listen. Ahmet Kaya nereden? Did you listen? If we win, I'll listen. Ah, okay. Promise.
B'de
Arkadaşlar bedava V P almak istiyorsanız açıklamadaki çekilişe katılabilirsiniz. Ee, bedava sekiz bin dört yüz R P, e, V P dağıtıyorum açıklamadaki linkte. Çekilişe katılabilirsiniz. Tek şart abone olmak. Hepinizi bekliyorum.